Bir mühendisin bir araya gelerek kurduğu firma.
Tamam. Hayırlı olsun. Daha önce nerelerde iş yaptınız? Büyük işin var mı?
Biz Antalya'da e, daha önce Asat'ın binasını yaptık. Alanya binasını.
He, tamam.
E, daha ondan önce de Lara Acısu konutlarını biz yaptık burada. üç yüz elli tane konut yaptık.
Türkiye genelinde hükümet konağı ya da okul, büyük bina yaptınız mı?
Türkiye genelinde Çok okul yaptık. İstanbul Teknik Üniversitesi müteahhitiyiz zaten. İçeride üniversite kampüslerinde.
Firma nerede?
İstanbul kuruluşu ve Antalya'da bir ek şeyimiz de var.
Değil mi?
Evet, evet.
Burada turizm falan bir şey de var mı?
Yok, turizm Ege, Ege'de.
İnşaat? Tamam, turizm de. sekiz bin metrekare iyi.
İyi sayın.
Güzel, büyük bir alan.
Kapalı otoparkımız da var altında.
Hmm.
Şey, yan taraf tarım.
Öyle mi?
Şu tarafta.
Öyle mi? Nereden bunun girişleri şimdi? Kaç tane girişi var arkadaş?
Önden Sayın Valim.
Yok, o, bu makam girişi de normal vatandaş girişleri falan nasıl?
Vatandaş girişi burada.
Vatandaş ana kapıdan giriyor.
Ana kapıdan giriyor.
Ha, tamam girsin. Yok, yok.
Ya arkada şey var.
Arkadan yan kapılardan falan giriş var mı?
Arkadan da var. Arkadan da var. Otoparklar var efendim.
Var.
Oradan da girişler.
Arkada iki tane daha giriş var. Biri personel, biri Sosyal Hizmet Müdürlüğü var.
Tamam.
Onun şeyi var.
Şeyi, e, süremiz ne kadar?
on yedi ay. on yedi ay inşallah biz onu biraz daha erkene çekip bir buçuk yıl içerisinde teslim edeceğiz. Zaten hemen başlıyoruz. Yeni yer
Gösterebilirim.
Proje bedelimiz yirmi yedi milyon civarında.
Yani bugün itibariyle ne zaman bitirecek e, diyoruz?
on yedi ay.
Girişleri Da proje.
on yedi ay yok. Ne zaman teslim aldın?
Yok, üç gün oldu.
Üç gün yeni aldın.
Projeyi işte telefondan göstereyim
Şu arkası işte sayın.
Ha, bu arka tarafı.
Ya bu da arkası.
Bu arkası Yani arka da böyle muhteşem.
tarafa bakıyor.
Şuradan bir girişi var yine. Ee, bir de şu ortada e, kafeterya vesaire.
Arazide düz gözüküyor. Büyük harfiyat falan var mı? Çok harfiyat var mı?
Yok, yirmi bin metreküp civarında bir hafriyatımız var.
Önü biraz.
Büyükşehir Belediyesi yeni haline başladı.
Ha, bunu da
Ee, burayı kaldıracak, bize teslim edecek. Biz de burada bir tasarruf uygulayacağız artık. Yani buraya yakışan bir
Şu bina ne?
Ticari merkez.
Şans binası mı? Orman.
Yok, o tepede şeyler var. Ee,
Milli Eğitim Müdürlüğü.
Öyle mi?
Halk Eğitim Müdürlüğü, o tepedeki şeyler var.
Okullar hep orada, o bölgede.
Güveniyoruz arkadaş.
Allah razı olsun.
Planlı program. Bizim burada inşaat sezonunda da hiç durmuyor zaten. Biliyorsun. Yani kış diye bir kavram pek yok. Zaten şimdi kışı bitirdik. Allah şükür bahara geldik. Ee, hızlıca yükselecek inşallah.
Yakın zamanda binamızı da zaten
Görürüz değil mi? Kabayı. Hadi bakalım.
Manavgat Kültür Yönetim Vakfı olarak Manavgat Yine Vakfımızın Yönetim Kurulu üyesi e, kıymetli Doktor Yusuf Aydın Bey aracılığıyla bir hanımefendiden bir ablamızın yaptığımız görüşmeden sonra kendisinden bir kaynak sözü aldık. Fakültesi ve karşıdaki e, Sosyal Beşeri Bilimler Fakültesi'nde taşınması kaydıyla bu inşaata başladık.
Varsa ben sizi hem hızlıca her blokta birer katımızı hızlıca gezdireyim.
Her katı gezmemize gerek yok. Yani özel binanın özel kısımlarını gezdiririz yani. Yoksa sınıf dersi görmediğimiz şeyler değil.
Alalım.
İlla Evet beyefendi.
Bu bloklardan iki tane var. İkisi de aynı büyüklükte. Burası dekanlık kat. Yine idari ofislerin olduğu bölümler, öğrenci işleri, memurlar.
Bu sınıfların zemini böyle değil değil mi?
Değil değil.
Değil.
Burası büyük bir
Hocamız çok rahat. Hocam rahat.
Makam girişi. Buyurun.
Şöyle Sayın Valim şey göstereyim. Hüseyin Bey. Efendim burası bizim Manavgat Öğretim Vakfı olarak yapımı gerçekleşti. Ve yurtlar devletimiz, yurt inşaatımız.
Evet, burada hazır.
Ee, yurdumuz da yanında. Onun tam arkasında efendim bu göçerlerin olduğu yerde de nasip olsa inşallah Gençlik İşi, Gençlik Spor Bakanlığımız, Sayın Vekilimiz, Sayın Kaymakamım da sağ olsun bu konuda ciddi girişimler oldu. Yer oldu, bütün yüzme havuzu oldu ya. Yani bahsettiğim olay şu arkadaki alanla beraber şu sondaki nokta toplam yüz yetmiş iki dönümlük bir alan efendim. Gençlik hizmetleri.
Hem öğrencilerin sosyal faaliyetlerini yapabilecekleri hem de akademik bir sunum yapılabilecek altyapıyı yapıyoruz şu an.
O ihtiyaç. Burası büyük bir ihtiyaç.
Evet. Yani
hem de ciddi bir ihtiyaç. Yani o konferans salonu e, okulun bir aktivite yapabilmesi için, dışarıdan birilerini getirebilmesi için bu salon şart.
Evet, şu zaten platform geçici bir platform, raylı. Yani bu normal oturma düzeninde, konferans salonu düzeninde olacak yani. Demek şu anda hani düz bir alan gibi gözüküyor, onun yanlış anlaşılma olmasın.
Yok, belli canım. Belli.
Oluşturduk.
Yok, bir hepsine yapıyoruz mu çelik kapı?
Tabii tabii.
Tamam.
Burası salonumuz. Şöyle TOKİ'de normalde böyle bir geniş balkon yok.
Vallahi bayağı.
Erzurum'da Burada balkon yok.
Evet. Güzel bir
Geneli böyle şeyde olacak. Yani
Bu numune hazırlanmış. Evet, anladım da birinci kat taş kaplama.
Evet, taş kaplama, fiber, mineral, evet en son gene fiber.
N P S sonra tekrar fiber.
Otoparklarımız dışarıda. Çocuk oyun grupları olacak şurada.
Güzel bir proje.
Okey.
Her şey bak dediğim gibi aynı yere o sırtlanıyor yani.
Şu an elektrik dağıtım yerimizden Bakanlıktan görüştük.
Doğma büyüme Adanalıyız. Aslen Muş. Aslen Muş.
Ee, buraya nasıl geldiniz? Allah sizlere sabır versin. Sen oğlanları büyütmüşsün ama. Maşallah. Bir de üç numara küçüğünüz mü? O kız. Ona...
Sayın Valim, burada bir kısa bir bilgilendirme yapalım. Ondan sonra müzemizi gezelim. Ilıklık, bir soğukluk, sıcaklık ve bir terleme bölümünden oluşuyor. Şu anda biz soğukluk bölümündeyiz. Burada gördüğünüz gibi bir havuz var. Ee, daha ziyade sıvı malzemelerin, yani bura bir liman kenti, e, Afrika'ya, Suriye'ye, Avrupa'ya ihraç, tabii tabii ihraç edildiği bir yer yani.
Zeytinyağı Var burada.
Bu Helenistik dönemde buraları e, Yunanlar gelmiş ama Büyük İskender gelmiş ama bunlar kendi,
Hangi dilin altında bir dil, bir, bir dilin lehçesi falan mı yoksa dil mi yani?
E, kendini e, yerel dil.
Yerel.
Yani buraya öz, Sidece, Side'ye özel bir dil. Karşıda gördüğümüz e, çok fazla e, dünya müzelerinde göremeyeceğimiz bir sahne. İksiyon'un cezalandırılması sahnesi. Bu İksiyon bir Yunan kralı. E, şeye, kayınpederine söz verdiği başlık parasını vermeyince kayınpederi bunun atını çalıyor. Bu da kayınpederini öldürüyor. Kral da olsa halk bunu affetmiyor. Tanrılar tanrısı Zeus affediyor, Olimpos'a yemeğe çağırıyor. Orada da hanımı Hera'ya göz diktiğini <laughs> fark ediyor. Sonradan e, bir bulut şeklinde e, Hera'nın suretiyle e, beraber olmasını sağlıyor. Oradan da Kentaurus dediğimiz, Kentaurus dediğimiz at adamlar ortaya çıkıyor. Onun da böyle bir mitolojik hikayesi var.
Anladım.
Simgesi. Herakles, Zeus'un e, gayrimeşru oğlu. E, yarı tanrılaştırılmış bir karakter. E, bir aslan postu ve budaklı sopası vardır. Tabii on aramızda konservasyonları yapıldı. Yüz kadar kumbarayla birlikte burada sergiliyoruz.
Aynı devlete ait, aynı döneme ait.
Ee, orada Roma, Doğu Roma ve İslami dönem sikkeleri var. Osmanlı Selçuklu sikkeleri var. Burada da Side'de milattan önce beşinci yüzyıldan itibaren kendi parasını basıyor Side sikkelerinde. Yani e, burada sadece Side'de basılan sikkeler var. Üzeri o dönemde kapatılmış işte. Ee, burada da heykeltıraşlık türü eserleri sergiliyoruz. Ee, bu yine bir Hermes heykeli. Ha, haberci, e, Zeus'un haberci tanrısı Hermes. E, kurban tanrısı yer alıyor. Bu da yine çok e, ünik bir eser, işçilik ve malzeme olarak. Yine bunda da e, Eros'lar yüksek kabartma olarak tasvir edilmiş. Köşelerde heykellerimiz var. Bir ev şekli geriye esmiş oldu. Sancağı da burada restorasyonunu yapıyoruz.
Sorun var.
Milattan sonra. Ama bu, onlar dağın yamacına yaslandığı için mimarisi daha basit.
Geziye gelmiş.
Bakın bunun üzerinde de hesaplaması, rölevesi çıkartılmadan yapıldığından dolayı yirmi dokuz tane basamak olması da gerekirken yirmi sekize düşmüş bu basamak. Onu hesaplayamamışlar. Ama son yıllarda tabii restorasyon işleri ciddi şekilde ülkemizde yapılıyor. Bununla ilgili güzel firmalar da oluşmaya başladı. Restoratörler yetişmeye başladı. Ee, onun dışında bu sahnemiz üç katlı normal şartlarda. Biz sadece birinci katın podyumunu görüyoruz orada. Ee, o biraz önce belirttiğim gibi o agoradaki bütün parçalar bu sahne binasına ait. Yani e, ayağa kalktığında bizim bayrağın seviyesine geliyor sahnesi. Üst katlarda yıkıldığı için üst, e,
Artemis kültü neyse burada da Athena ve Apollon kültü sadece Sideliler için değil, Antalya bölgesinin önemli kült merkezlerinden bir tanesi.
Evet Sayın Vekilim buyurun. Hocam şöyle bir birlikte.
Side'nin iki tane var. Athena ve Apollon.
Hı hı.
Bu yetmişli yıllarda restorasyon çalışmaları başlıyor. seksenli yılların, doksanlı yılların başında da restorasyonu tamamlanıyor. İstanbul Teknik Üniversitesi'den bir ekip tarafından. E biliyorsunuz bu Türkiye'nin tanıtımında çok önemli bir yapı.
Evet.
Türkiye dendiği zaman tanıtımımızda burası çok önemlidir. Biz de şimdi arkadakini inşallah e, bakanlığımızın e, ve sizlerin e, katkılarıyla şimdiye kadar onları yeni diktik.
Onu yeni mi çıkarttınız yok mu?
E, evet, e, Kültür Bakanlığı'nın ve sizin e, bütçenizle ben de bunu aynı şekilde getireceğim.
Öyle mi?
Orijinaller de e, var. E, aslında hepsi orijinal de bazı yerlerine tamamlama yaptık kırıldığı için. Kısmen cam, e, kısmen de
Yoksa?
Ahşap, ahşaplarla yürüme bandı ahşap. Ee, burası açık sergi. Ee, ve e, iş sahibini de o şekilde yönlendirdik. Bir de hani e, tapınaklar alanı özel işletmede olmasın diye de protokol.
Her şey e, işte hocamın görüşü doğrultusunda koruma kurulu değerlendiriyor.
Evet arkadaş. Hayırlı işler olsun. Antalya Valisi nasıl? İşler nasıl?
Teşekkür ederiz. Hayırlısıyla açtık çok şükür.
Açtınız.
Evet, İnşallah bekliyoruz o niyetle Sayın Valim.
Bundan sonra hareket olacak.
Hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk. Yani bu sene ümitliyiz. İnşallah iyi olacak.
İnşallah valim.
Yarısı gönüllüydü, on dokuz tanesi. Tamamını bir parselin şikayetine binaen tamamı bozuldu.
O şey karar. Evet beyefendi.
Sayın Valimiz.
Antalya Valisi.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasıl işler?
İşler valla hastalığı bekliyoruz. Biterse başlar inşallah.
Eh, hadi bakalım, doğru diyorsun. Geçen sene biraz nasıl?
Geçen sene olmadı yani.
Olmadı.
Geçen sene geç açılmıştı turizm zaten.
Ağustos'tan sonra bir şeyler oldu ama olmadı mı ya?
Evet.
Az bir şey oldu. Bir ay kadar bir şey oldu. Ondan sonra
Hmm. Kaç senedir var bu işletme?
bu on seneyi geçiyor.
Ersin Yazıcı. Hareket başladı mı?
Yavaş yavaş.
Kaç senedir yapıyorsun bu işi?
Bu sene altıncı yılımız.
Geçen sene kötü geçti.
Geçen sene malum pandemi.
Sayın Valim eski halini hatırlar mısınız?
Yok, bu hatırlayamadım ben. Çok eski gelmiş şimdi.
İnanılmaz, inanılmaz.
Tabii yeni imar planına göre revize edildi.
İmar planına göre o kadar hafifledi, o kadar nitelik kazandı ki imar planı uygulaması sonucu.
Rakamlar yükselmeye başladı. Bütün iş yerlerine aynı şeyi söylüyorum. Yeme içme yerlerine dikkat edin.
Sıkı tutuyoruz.
Yoksa yani biz maviye gidecekken kırmızıya gidersek sonuçlara hep beraber katlanacağız ondan sonra.
Tekrar kapanma. İnşallah olmaz.
Hadi bakalım.
İyi günler. Sağ olun.
Hadi iyi işler olsun.
Allah
Lütfen dikkat edin bak yeme içme yerlerinde, yani az önce arkadaşlara da söyledim yan tarafa.
Maviye döneceğiz derken turuncudan kırmızıya doğru gidiyoruz.
Evet. Tüm önlemlerimizi aldık. Test kodlarıyla şey alıyoruz.
Lütfen. Yani e, öyle müşteri kalabalıklığı falan oluştuğunda da bazen işletmelerimiz uzun süredir çalışmıyorum diye mesafeye hiçbir şeye dikkat etmiyorum lütfen.
Şöyle bak, şurası çok güzel tahrik etmişsin ya. Buna uyulursa sıkıntı yok.
Hep beraber bilinçli olacağız.
İnşallah biz önlemleri aldık.
Yani ceza ile işimiz yok ama yani yaşadıklarınızı siz biliyorsunuz.
Evet, evet. Evet, bize dikkat ediyoruz. Elimizden geldiği kadar önlemleri alıyoruz.
Gerekeni yapmaya çalışıyoruz Sayın Valim.
Yani lütfen öyle kalabalıklar falan oluştuğunda kurallardan yine taviz vermeyin. Yani mesafeden.
Mutlaka. Tabii.